Eden nice insanları doğruya, istikamete çağırdı. Elif, Lam, Ra. Kitabun enzelnâhu ileyke. Bu bir kitap sana indirdik. Lituhricen nâse. İnsanları çıkarasın. Mine'z-zulumâti, karanlıklardan, ilen nuri, aydınlığa çıkarasın. İlâ sıratil azizil hamid. Aziz ve hamid olan Allah'ın dosdoğru yoluna. Allahillezî lehu mâ fis-semâvâti ve mâ fil ard. O Allah ki gökler ve yer O'nundur. O'nun yolu. Şimdi yol dediğimiz, daha önce gördük, doğru yol dediğimiz, sırat dediğimiz şeyi Cenab-ı Hak kendisiyle tanımladı. Onun yolu, Allah'ın yolu. Kitap insanları bu doğru yola çağırmak üzere geldi. Ama Cenab-ı Hak وَوَيْلٌ لِلْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ شَدِيدٍ. Kafirler için veil olsun, şiddetli bir azaptan. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Onlar dünya hayatını ahirete sevimli bulduklarından وَيَصُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah'ın yolundan saptırıyorlar. وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا. Ve istiyorlar ki o eğri olsun. Allah'ın yolundan sapma ve onu eğri kılma ameliyesini yapan kafirlerden söz ediyoruz. Dolayısıyla önümüzde Cenab-ı Hakk'ın getirdiği bir istikamet var. Dosdoğru yol. Kuldan başlayan ve Cenab-ı Hakk'a varan. Kuldan başlayan ve Cenab-ı Hakk'a varan. Bu doğrunun tanımı bu, sırat. Çünkü geometride biliyorsunuz doğrunun tanımı iki nokta arasındaki en yakın yoldur. Doğru iki nokta üzerinden geçen bir en yakın mesafe. Eğer bir üçüncü nokta koyarsanız, yani buradan buraya değil de bura, bura, bura derseniz bu kez eğri olur, böyle gider, oradan da böyle gider. Doğru olmaz. Allah Azze ve Celle kuldan başlayan ve zatına, her kuldan başlayan ve kendisine yönelen bu hidayet yolunu sırat, dosdoğru yol olarak tarif etti. Bunu örnekledi. Daraballahu meselen raculen, bir adam düşünün. Fihi şurakâ'u muteşâkisûne. Efendileri var.
Birkaç tane böyle ve bunlar birbirleriyle de uyumsuzlar. Şimdi bu köle adam ne yapıyor? Birinciye bir gidiyor, o diyor ki git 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 şunu yap, bunu yap, bunu yap diyor. Olur efendim diyor. Sonra ikinciye gidiyor, o da diyor ki şunu yap, şöyle yap, böyle yap. Birinciyle çakışıyor. Ötekine gidiyor, o da başka şeyler istiyor. Bizimki hangisininkini yerine getirecek? Gün bir tane gün, birininkine koşsa ötekininki aksıyor. Zaten biri bir başkasınınkinin tersini de isteyebiliyor. Karmaşık gün içerisinde oraya oraya bazen yaptığı şeyin tersini yaparak muteşakisune. Çünkü amacı, varmak istediği yer tek değil, birkaç amacın peşini kovalıyor. Ve bu amaçlar çarpık. Allah Azze ve Celle dedi ki, hayatta beni amaç edinmezseniz başkaca amaçlarınız olur. Bu bir tane değil. Hanım başka bir şey ister, patron başka bir şey ister, aile başka bir şey ister. Kişi bunların arasında yorgun düşer. Hangisini en üste taşısa diğerleri küser. Eğer yegane bir ilahı ve etrafında o sadece Tanrısını dinler. Rabbi ne isterse onu yapar. Çocukları böyle bilse o zaman Cenab-ı Hakk'ın rızasına aykırı bir şeyi babalarından bekleyemezler. Yapmaz ki. Vallahi düğünde olsa yapmaz, babamdan istesek yapmaz. Çünkü bilirler ki onun hayatı yaşadığı ana amaç yaratıcısını memnun etmek. Bu yolda ilerliyor. Onun yolu dosdoğru. Hanımı Cenab-ı Hak ile aykırı düşecek bir şey isteyecek olsa, onu yoldan ayıracak, eğriltecek, yapmaz ki der. Bundan önce istedik yapmadı. Rabbim ona kızar, hayır olmaz der. Böyleleri özgürdür. Böylelerinin yolu dosdoğrudur. Etraftaki mıknatıslamalar nasıl bir çekim oluştursa oluştursunlar ona yalpalama yapamazlar. Demiyorum ki sırat-ı müstakim üzere olanlar sıfır kusur bu işi götürürler. Teorik olarak Allah Azze ve Celle adına yaşayanlar bu özgürlüğe kavuşabilmeliler. Olur ya, gün gelir çok sevdiği ve meftun olduğu biri hatırına biraz yalpalayıverir. Cenab-ı Hak görür. Demek ki eş olursa ve çok beğendiğin biri olursa o zaman yeni bir amaç edinebiliyorsun kendine ve o benimle ters düşecek olursa onu tercih edebiliyorsun. وَاِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ Siz onlara itaat ederseniz, yani bana zıt düşecek bir itaat. Yoksa Allah'ın beklentileriyle uyumlu anne istemiş, baba istemiş, çakışma olmadığı sürece renk vermiyor. Renk ne zaman veriyor kul? Çakışma olduğunda. Yani hayattaki, etrafındaki yeni yeni edineceği amaçlar. Bunun bir kişi olması gerekmiyor. Ekonomik bir ideal de olabiliyor. Şöyle bir zengin olmak istiyor. Bu ideal uğruna gerekirse her şeyini harcayabiliyor. Cenab-ı Hakk'ı da harcayabiliyor. Hatta bazıları sevdiklerini de harcayabiliyorlar. Onun yolu o. Adamın yolu o. Adam koymuş çok büyük bir zengin olacak. Evladıyla bu amacı ters düşerse onu da yoldan atıyor. O onu ideal edinmiş kendisine. Gördünüz mü hayat aslında nasıl amaç uğruna ilerleyen bir yoldan ibaretmiş. Neyi amaçladıysanız o amaç uğruna o amaca zıt düşecek şeyleri hayatınızdan elimine edebilmeyi göze alıyorsunuz. Ama hayat esas itibariyle Cenab-ı Hakk'ın yolu ve diğer yollar temelli ilerler. Diğer yollar çeşit çeşit rengarenktir. Ama hepsi aynı kategoridedir. فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ. Cenab-ı Hak, hak yoldan gayrısı dalaletten başka bir şey değildir. Bugün sevdiği uğruna hayatını yaşar, her şeyi yakarım onun uğruna der. Yarın o gözünde değersizleşir. Yaratılışı, yaşı belli bir kıvama gelmiştir. Bu kez şöhreti uğruna her şeyi harcayacak bir yola girer. Bu kez artık varsa yoksa itibarıdır, karizmasıdır. Bu kez öyle bir amacı takip eder ve bu uğurda varlığını harcamaya, etrafındakileri harcamaya girişir. Çünkü yolda makas değiştirmiştir. Allah Azze ve Celle hayatta neyi amaç haline getirip uğrunda her şeyi harcasak, bazen bir genç diyor, ben bu okulu okumak için var ya, annemi babamı bile saymadım. Benim için burayı kazanmak, burayı okumak, bu bölüme girmek her şeydi. Ta çocukluktan beri istiyordum. O yüzden babam gitme dedi ama geldim. Annem yapma dedi ama yaptım. Ne demek istiyor? Amaç haline getirdiği yolda nasıl fedakarlık diyorlar. Fedakarlıkta bulunduğunu. Cenab-ı Hak bir başka şey uğruna fedakarlık edilecek, tırnak içinde harcanacak birisi değildir. Cenab-ı Hak kulu bütünüyle yaratıp yaşatmış, ve ona kendi sevgisini ve sonsuz bir geleceği vaat etmişken, onun başka bir amaç uğruna başka bir yola girmesine de razı olmaz. Memnun hiç olmaz. Dolayısıyla diğer yollardan hep kendi yoluna gelsinler diye belli zorluklar çıkarır. Eğri yolda ilerlemesinler diye, doğru yola dönsünler diye. Doğru yol o yüzden sadece Allah'ın yoludur. Sıratillâhillezî lehu mâ fis-semâvâti ve mâ fil-ard. Göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ın yolu. Ona sırat-ı müstakim diyoruz.